Herkese merhabalar. Alternatif SuperApp'in sunduğu Swipeline Podcast'te hepiniz hoş geldiniz. Alternatif SuperApp'i kısaca bahsetmek istiyorum. Kendilerinin anlaşmış olduğu mağaza ve restoranlarda cüzdan oluşturabiliyorsunuz ve bu cüzdanlara para yüklediğinizde hem kampanyalı bir şekilde alışveriş yapabiliyorsunuz hem de alışveriş adımında QR kodla ödeyerek telefonla herhangi bir cüzdan müzdan gerektirmeden hızlıca yolunuza devam ediyorsunuz. Açıklama kısmında da hem linki hem de ayrıntıları var. Ve her zaman olduğu gibi de kolektif ağızdan sesleniyoruz. Bu bölümde de yanımızda Ataberk Taçar var. Size&Me'nin kurucu ortağı ve CEO'su. Hoş geldin abi.
Ataberk hoş geldin.
Evet, hoş bulduk, hoş bulduk.
Ve eski komşumuz.
Eski komşumuz, evet.
Evet.
Kolektifte eski komşumuz da haliyle biraz tanışıyoruz.
Ataberk'le biz şöyle sırt sırta oturuyorduk.
Aynen, birbirlerini arada da
Arada duvar var tabii.
Evet.
biliyoruz. Bayağı böyle başından beri demeyeceğim ama en azından bizim yanımıza geldi. Yani komşu olduğumuzdan beriki sürece hakimiz, iyi gidiyor. Ama şimdi siz başka ofise taşındınız yine kolektif içinde.
Evet. Hı hı.
Haliyle böyle update'leşemedik.
Evet.
Bilmediğimiz bir şeyler de var. Hem onları konuşacağız, hem geleceği konuşacağız. Ama hepsinden önce rica etsek bize bir Size&Me anlatabilir misin?
Tabii ki. Böyle çok ezberlemiş gibi oldum artık. Hani çok fazla yerde anlatıyorum, şey yapıyorum.
Az. Devam et.
Maşallah.
<chuckles>
Maşallah maşallah.
Çok yerde çıkmış, bize gelmemiş.
Yo, o anlamda değil. Yo, o anlamda değil abi.
Maşallah. Link de bırak sağa sola Ataberk Bey. <laughs>
<laughs>
Abi Size&Me, online giyim alışverişinde beden uyumsuzluklu iadeleri minimize etmek için farklı yapay zeka çözümleri sunan bir yüksek teknoloji girişimi.
Harbi ezberlemiş.
Nasıl yapıyor bunu?
Ben ikna oldum.
O ezberlenmiş de. Nasıl yapıyor bunu Ataberk'cim?
İkna oldum.
Bizim 3 farklı çözümümüz var. Aslında bizim tek çözümümüz vardı ve sonrasında markaların feedbackleriyle bunu 3'e çıkardık.
Hı hı.
Biri çok hızlı bir çözüm fakat doğruluk oranı çok yüksek değil. Bir tanesinin doğruluk oranı çok yüksek. Bir tanesi de aslında insanları kendilerine göstereceğimiz ve differentiate ettiğimiz de bir ürün.
Hı hı.
Bunların hepsi de yapay zeka ile aslında çalışıyor. Hepsini böyle açayım mı teker teker?
Aç. Hı hı. Açsana biraz daha.
Tabii. İlk olarak bir fast çözümümüz var. Bu fast çözümünde biz aslında girdiğimiz markanın ürün sayfasında bedenin bula basınca bir pop-up çıkarıyoruz. Ve orada cinsiyet, kilo, boy bilgisini verdikten sonra kullanıcı eğer üst giyimde bakıyorsa ürüne bir göğüs için bir de karın için 3 farklı model çıkarıyoruz.
Hı hı.
Dar, normal ve geniş olacak şekilde.
Hı hı.
En sonunda yaş soruyoruz ve ona alması gereken bedeni hem slim hem regular hem de oversize şekilde sunmuş oluyoruz. Buradaki doğruluk oranımız bizim %80.
Tamam, çok iyi.
Bu aslında sistemi nasıl geliştirdik derseniz 200.000 farklı insanın boy, kilo, yaş gibi hani bu daha demin bahsettiğim parametrelerinde data topladık. Ve bunu sürekli geliştiriyoruz.
Hı.
50 çeşit üründe, 50 farklı çeşit üründe. Cinsiyetlerde farklılık gösterecek şekilde. Fast çözümümüz bu şekilde. Hatta bu şu anda Le Benjamin'de de canlı olduğumuz ürünümüz.
Ha, çok iyi.
Hı hı. Bir de Accurate ürünümüz var. Adını Accurate koyduğumuz.
Tamam.
Çünkü doğruluk oranı şu anda onun %98.
Hı hı.
Bu üründe de biz kullanıcıyı kamera karşısına alıyoruz. Yine bedenin bula bastığı zaman.
Hı hı.
Ve sesli komut veriyoruz. Bu sesli komutlarla da yaklaşık 20 saniye içerisinde 6 farklı vücut ölçüsünü dediğim gibi %98 doğruluk oranında çıkarmış oluyoruz. Bu sayede de baktığı ürünün slim, regular ve oversize'da beden tablosuna denk gelen şeyi direkt olarak çıkmış oluyor.
Bu bayağı iyi.
Bizim asıl ürünümüz ise hani bu bahsettiğim globalde de birazdan belki de konuşuruz bilmiyorum ama differentiate ettiğimiz ürünümüzün adı Meta.
Hı hı.
Burada bizim yaptığımız şey şu. Biz
Meta size sıkıntı olmasın ürün ismi olarak ileride.
ya şu an ismini koymuş olduğumuz bir şey, evet.
Ha, okey.
Yani tabii ki değiştirilebilir bir şey.
Yani değişmek zorunda kalınabilir bir şey gibi geldi bana ama.
Evet. Meta'da biz şunu yapıyoruz. Aslında ikinci Accurate çözümümüzün complementary çözümü birazcık. İkinci çözümü kullanan firmalar kullanıcılarına şunu sunmuş oluyor. Çıkan ölçüler 3 boyutlu modellemeyle birleşiyor ve bir template üzerinden değil, direkt olarak kamera üzerinden görülmüş olan görüntü 3 boyutlu avatar haline getiriliyor ve öncesinde de markadan aldığımız kıyafetlerin bilgileriyle ve fotoğraflarıyla biz o kıyafetleri 3 boyutlu avatara giydirilebilir hale getiriyoruz.
Hmm.
Hı hı.
Kullanıcılar avatarları üzerinde bu ürünleri beden beden giyebiliyorlar, görebiliyorlar. Sıcaklık haritasıyla da biz onlara hangi bölgeleri çok sıkıyor veya çok bol geliyor bunu gösteriyor oluyoruz. Buradaki doğruluk oranımız da dediğim gibi %98'in devamı aslında sürdürülmüş oluyor.
Bunu bayağı beğendim.
Bu bayağı iyi.
Bu bizim asıl differentiate ettiğimiz ürün zaten.
Peki bunun online olduğu bir şu an marka veya işte bir yer var mı?
Şöyle, buradaki geliştirmeler tam olmadan çıkmak istemedik açıkçası.
Hı hı.
Bunu isteyen firmalar var. Fakat şu anda bizim hatta haftaya Perşembe günü yapacağımız bir stratejik ortaklık söz konusu bir firmayla.
Hı hı.
Bu firma aslında kıyafetlerin 3 boyutlu modellerini böyle gerçekçi bir şekilde çıkarıyor.
Hı hı.
Ne yapıyorlar? İşte aslında firmalara print on demand mantığı, hiç üretim hani yapmasına gerek olmadan kıyafetlerin 3 boyutlu modelini çıkarıyorlar. O kullanan firmalar da işte sitelerinde gösteriyor bu ürünleri ki eğer talep gelirse o kadar üretiyor. Hani bunun önüne geçmek için çıkmış bir firma. Dediler ki hani biz şu anda competitorlarımız arasında sizinle bir işbirliği yaparsak unique bir pozisyona geliriz. Siz de bizimle yaparsanız aslında hani bir boostlama olmuş olur. Çünkü hani biz şey yapmıyoruz günün sonunda.
Evet.
Yani çok güzel bir kıyafet görüntüsü sunmuyoruz. Biz hani hangi beden üzerinde nasıl olacak? Sanal deneme kabini, hani dijital deneme kabini metaforunu ortaya çıkarıyoruz
Evet. Evet, evet, evet.
Hı hı.
aslında. Bunu gerçekçi bir şekilde yaptığımız zaman da bu aslında bazı firmalar için daha etkileyici oluyor. Yani bizim bir firmayla mesela anlaşamama sebebimiz bizim görüntü kalitesini beğenmemesiydi. Hani ürün okey %98 doğruluk oranında çalışıyor ama kendi sitesinde işte avatarın üzerine giydirilmiş kıyafetin görüntüsünü önemsiyor bu yüzden gibi.
Aa, mantıksız değilmiş bu arada.
Aynen, aynen.
Peki bu tarafı geliştirmek için var mı? Yani daha kaliteli gözüksün o zaman diye bir çalışmanız mevcut mu?
İşte bahsettiğim stratejik partnerlik aslında o bunu yapan firmayla birleşmek üzerine.
Ha, tamamen orada mı devreye giriyor? Ha tamam, pardon. Şimdi anladım. Daha çok anladım. Peki Şu an ikinci ürünün aktif olduğu bir yer var mı?
Şöyle var, testleri yapıldığı için canlıya alınmamış halde.
Hı hı.
Bunlar da butikler. BSL butik var, Bir Antilop butiği var, Kampüs Giyim var.
Hı hı.
Aynı zamanda T-Soft'ta biz bir app geliştiriyoruz ama aslında Lufian firmasıyla anlaşmak için ulaştığımızda onların tek gibi T-Soft'la anlaşmalı olduğu için oraya app çıkarmamız gerektiği söylendi.
Hı hı. Hı hı.
Bir de o var.
Hı hı.
Bu şekilde söyleyebilirim.
Bu arada neden hep böyle aktif var mı diye soruyoruz. Çok gençler. Yani şey olarak ekip zaten çok genç yaş olarak ama girişim yaşı da çok genç.
Evet.
Ve aslında işte beta ile başladılar, şimdi yayına alıyorlar her şeyi. O yüzden böyle hevesli hangisi aktif hangisi satıldı gibi sormamızın nedeni çok normal bir akışta beta'dan aslında public'e geçiyor olmaları.
Hı hı.
Peki yapay zeka bu işin neresinde?
Abi şöyle, biz kameradan ölçü çıkarma işini Object Detection ve Image Recognition teknolojileriyle yapıyoruz. Yani hani kameranın karşısında gördüğü insanın bu bahsettiğimiz vücut ölçülerini çıkarması yapay zeka.
Hı hı.
Sistemi kendini sürekli olarak geliştiriyor olması yapay zeka.
Evet.
Ve normalde bu kıyafetlerin üç boyutlu hale getirilmesi daha tasarımsal, grafiksel bir şey gibi gözükür. Bizim oluşturduğumuz render aslında bunu yapay zeka ile yapıyor. Biz oraya iki fotoğraf koyuyoruz.
Hı.
Bir ön, bir yan ve ölçüler giriyoruz. Ve onun üç boyutlu hali çıkıyor.
Aa, çok çok garip duruyor ya.
Hı hı.
Hani çok iyi duyuluyor dışarıdan ki biz denedik bu arada bunu.
Bence de garip.
<laughs> Hani bayağı ofiste bu nasıl çalışıyor denedik.
Evet.
Gayet güzel iş. Siz kimsiniz de hemen böyle daha önce ne yaptınız da böyle bir iş yapalım dediniz. Ekip nasıl bir ekip? Sen kimsin, daha önce ne yapıyordun? Böyle bunları bir hızlıca bahsetsene.
Bahsedeyim abi, benim dışarıdan böyle hani şey gözüküyorum. Böyle hani belli bir dönem çalışmış sonrasında girişim yapmış falan gibi. Hayır, ben halen de okuyorum.
Evet.
Boğaziçi Üniversitesi'nde son sınıf öğrencisiyim. Benim bu fikir ilk aklıma geldiğinde pandeminin ilk başıydı.
Ha.
Benim ondan önce de bu arada girişim denemelerim olmuştu.
Hmm.
Benim hatta ben daha temelden alayım mı? Hani böyle hazır vaktimiz varsa eğer birazcık.
Al hadi bakalım.
Abi ben normalde üniversiteye gelirken kurumsalda işte böyle hani çok yüksek yerlere çıkayım, işte böyle kurumsal hayatım olsun bilmem ne kafasıyla üniversiteye gelmiş bir insanım.
Tipik bir Boğaziçi'li.
Öyle bir geldim.
Evet.
Sonra bahsettiğim işletme kulübüne
Linç yiyeceksin.
Linç ya yok canım ya.
<laughs>
Boğaziçi'ler sever mi?
şeyden dolayı hani ne olacaksın, CEO olacağım. Boğaziçi öğrencisinin mimi var öyle. Sonrasında işletme kulübüne girdikten sonra girişimcilik alt kuruluna buraya geldik, gezdik vesaire.
Kolektife. Ha.
Kolektife, evet. Ve sonrasında hatta şey bir hayal oldu benim için. Burada böyle bir ofis sahibi olmak mezun olmadan önce vesaire.
Aa, çok iyi.
Sonrasında şunu dedim. Ya benim şu ana kadar hayalim kurumsaldı. Şimdi bir anda girişimciliğe döndü. Ben başka şeyleri de istiyor olabilirim diyerek ben aslında böyle üniversite boyunca hep bir şeyler denedim.
Çok iyi.
Neler denedim? Ben bir sene matematik asistanlığı yaptım okulda, ders verdim. Dövmecilik yaptım.
Evet, canlı müzik yaptım.
Çok saçma.
Evet, kurumsalda çalıştım. Bir girişimde çalıştım. Kendim iki girişim kurmaya çalıştım. Sonra bu süreç bu arada hazırlığın başından 3. sınıfın başına kadarki süreç.
Hı hı.
Daha doğrusu ortasına kadar. İlk pandemi döneminde evlere kapandık ve hep derler ya işte kendi probleminize odaklanın falan diye.
Evet tabii.
Benim bir problemim de abi kıyafet almak. <laughs> Çünkü hani evet yani hani ve şey de var.
İriyim. <laughs>
Benim boyu ve kiloma göre aslında şey de değilim. Diğer bu ne denir? Hani 1.86 boyunda 110 kilo olan birisinin vücuduna göre de normal vücudum yok.
Standart mı? Ha.
Mesela benim simitlerim var. <laughs> Hani bu gibi sorunlar olduğu için ya dedim ki bunu ne yapsak ne etsek vesaire falan.
Evet.
Aklıma böyle bir fikir geldi. 2020 Mayıs'ta bu işi böyle bir takımla başlatayım diye aslında başlattım.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Nasıl bir cümle oldu bilmiyorum ama böyle bir fikir geldi.
Evet. Evet.
İşte öncesinde zaten çalıştığım iki yazılımcı arkadaşım vardı. Sonra bir tanesi şey dedi. Abi ben işte girişimci olmak istemiyormuşum. Ben sıcak yuva istiyormuşum. Bir yerde çalışayım, evime gideyim geleyim diyerek baştan ayrıldık.
Çok mantıklı.
Yani gayet güzel. Diğer arkadaşımla kişisel bir problemimiz oldu ve ayrıldı ve ben tek kaldım. Sonrasında abi dedim ki ben girişimcilik vakfına başvurayım. Oradan eğer girersem bir ortak bulurum falan gibi.
Birini bulurum.
Sonra abi orada da son aşamada elendim.
Hadi bakalım.
Aynen. Sonra dedim ki kendime bir gap koyayım ama hani böyle bir sene gibi değil. Bir hafta bir gap <laughs> koydum kendime. Sonrasında okuldan bir arkadaşımla bu fikri tartışırken dedi ki bana ya senin istediğin aslında o en temel şeyi ben bir çıkarabilirim herhalde, bir deneyelim falan dedi. Sonrasında çalışmaya başladık. İşte birkaç bir şey yapıyordu. Dedim ki abi bak buralarda eksik var. Hani buralara odaklanmamız lazım. Dedi ki benim bir arkadaşım var Yıldız Teknik'te. Bir ona sorayım dedi. Yapay zeka ile ilgileniyor. Kamran'la.
Aa, evet.
Ortağımla. Tanıştırdılar. Tanıştırdıktan sonra biz bir devam ettik falan. Sonrasında işte hani iyice baktık oluyor vesaire. Diğer arkadaş çıktı, Kamran'la biz kaldık. Evet, evet.
Aa, iki kişi kaldınız şu an.
Sonrasında Kamran'dan sonra da bir yazılımcı daha arkadaşımız geldi. Kamran yapay zekaya, diğer arkadaşımız yazılıma bakar oldu. Ve sonrasında işte ekibi böyle Size&Me bu arada 20 küsur kişi görmüştür girip çıkanlar.
Hı hı.
Şu an totalde kaç kişi?
Hı hı.
Şu anda da bir işe alımımız var. Süreci devam ediyor. Onu saymazsak 8.
Aa, çok iyi.
Aynen. Ama maksimum bir 12 kişilik bir zamanımız vardı bizim. Hani o sizin yanınızda olduğumuz dönemde
Evet.
Hı hı.
hatta. Zaten o ofiste 10 kişilikti.
Hı hı.
Aynen. Ne olacak abi bu iş? Nereye gidecek? Ki buradan da şeye de yani globaldeki rakiplere veya Türkiye'deki rakiplere de gelmek istiyorum. Şu an hatta direkt oradan başlayayım.
Hı hı. Olur.
Kimler yapıyor şu an bu işi?
Bahsettiğim gibi yani bizim yaptığımız hani o tam olarak öne çıkmak istediğimiz ürünü yapan birkaç tane var.
Hmm.
Bahsedeceğim. Fakat Beden ölçüsünü online bir şekilde çıkarma konseptiyle çalışan 20-30 tane firma var. Çok büyükler mi?
Hı hı.
Değiller. Kayda değer kaç tane var? Onu geçmez.
Hı hı.
Hem global hem lokal topluyorum bu arada. Bizim yaptığımız işin birebir aynısını yapan bir firma, Metail adında bir firma var. Bu da 2017 yılında Asos firmasına satıldı.
A!
17 milyon sterlindi diye hatırlıyorum.
Asos bildiğimiz şey tekstil giyim markası olan.
Evet, İngiliz marka olan.
Ha. Hı hı.
Bu bizim için bir şans. Hani tek bir yerde being stuck olduğu için.
Evet.
Yani hani rakip var. Rakipler bizim farklı ürünlerimizi hani farklı farklı sunabilen firmalar. Ama hani o bahsettiğim özellikle giydirme kısmı, yani bu asıl farklılaştığımız o Metail'daydı.
Hı hı. Hı hı.
Şu an biz bu konuda aslında dediğim gibi hani bir olmayı hedefliyoruz. Ya şeydir ya böyle, aslında ürünümüze şu şekilde güveniyoruz. Yani benim şu ana kadar tecrübe ettiğim kadarıyla girişimcilikte ya olmayan şeyi ortaya çıkarıyorsun, ya olan şeyin üzerine yenilik, inovasyon yapıyorsun ki tercih ediliyorsun ya da ülkende olmayan bir şeyi ülkene getiriyorsun gibi gibi.
Hı hı. Okay. Hı hı.
Şimdi bizimki aslında üçü gibi. Böyle olmayan şeyi ortaya çıkarmak lokal bazlı belki hani yurt dışından getirmek olabilir.
Hı hı.
Beden ölçüsünü online şekilde çıkarmanın üzerine ekleme de yapıyoruz.
Hı hı.
Hani o noktada o yüzden şu an bence rakipsel anlamda avantajlı konumdayız. Çünkü şu var. Ya bunu söyleyince böyle hani şey gözükmek istemiyorum. Kendimi biraz beğenmiş gibi ama önceleri ki bu hani yakın bir zamana kadar aslında biz markalara ulaşmak için böyle kendimizi yırtarken artık markalar ulaşmaya başladı bize.
Hı hı. O güzel bir döngü.
Bayağı iyiymiş abi.
Vallahi.
Benim yine bir soru geldi aklıma.
Hı hı.
Gelir modeli nedir?
Hı hı.
Nasıl para alıyorsun sen markalardan? Yani aynen mesela böyle işte denenen kıyafet başına mı?
Yıllık mı gibi mi soruyorsun? Ha, kullandıkça öde falan.
<laughs> Aynen.
Hı hı.
Evet ya, nasıl var orada bir model?
Yoksa biz aylık ücretin var ve sınırsız istediği kadar kullanabiliyor mu insanlar?
Abi şöyle, güncel olarak büyük firmalar, yani daha doğrusu butikler ve diğer firmalar olarak iki ayrı gelir modelimiz var.
Hı hı.
Çünkü bizim burada sunduğumuz şey şu aslında. Eğer müşteri doğru bedeni bulursa satın alma eğilimi artar, operasyonel cost düşer ve sen kar elde edersin.
Hı hı.
Bizim amacımız kar elde ettirmek. Fakat biz burada fix bir price koyduğumuz zaman bu firmanın büyüklüğüne göre işlem hacmi eğer düşük bir firmaysa ona kar elde ettiremeyebiliyor. Bu yüzden aslında böyle hani customizable bir şey olsun diye şöyle bir şey geliştirdik.
Hı hı.
Biz hani ortada da olmayan bir ürün sunduğumuz için şu anda hani anlaşmaya teşvik edici olsun diye de şöyle bir sistemle ilerliyoruz. Ürünü entegre ettikten sonra 3 ay boyunca onlara bırakıyoruz. Siz görün bizim size işe yarayacağımızı şeklinde ve o 3 ayın sonunda da belli parametreler var bununla alakalı.
Hı.
Hani çok detaylı bir şekilde anlatırsam uzun sürecek çünkü. Elde ettiğimiz kar üzerinden bir komisyon oranıyla kullandıkça ilerliyoruz. Fakat o da şu şekilde 3 ayın sonunda mesela biz işte şey yapıyoruz. Aylık da anlaşabilir, 3 aylık da anlaşabilir. Pardon, 6 aylık da anlaşabilir vesaire. Mesela 6 aylık anlaştığı zaman işte ilk 2 ayı mesela ücretsiz oluyor falan gibi şeyler de sunuyoruz.
Hı hı.
Hani iyice böyle şeyiz, ne denir? Dijitürk gibi dağıtıyoruz <laughs> aslında.
Yeter ki para vermeyin.
Aynen.
Yeter ki para vermeyin modu.
Yo, başlangıçta çünkü portföyü arttıralım
Kullanıcı dost.
Evet tabii doğru.
derdindeyiz. Hani biz ne kadar markayı tutarsak, çünkü şöyle bir şey oldu. Mesela Beymen, iMarka, Beymen ve Network bize ulaştı. Biz onlara ulaşmadan. Ve dediler ki ya biz sizin isminizi duyduk. Ve biz normalde böyle bir firmayla 10 senelik falan anlaşmak istiyoruz. Siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz falan diye sorguladı.
Hı.
Şimdi o noktada şey var işte. Ben mesela Beymen'i yakalayamazsam belki de gidecek 10 sene başka bir firmaya.
Hı hı.
Ki şu anda hani dediğim gibi bu işi böyle farklı yollarla yapan Türk firmalar da var. Bizden ileride olmasalar da.
Hı hı.
O noktada hani teşvik edici olsun diye bütün serüvenimiz hep böyle aslında. Yatırıma teşvik edici olsun diye şöyle yaptık. Anlaşmaya teşvik edici olsun diye böyle yaptık diye. O zamana kadar da finansmanı ayarladık tabii ki aldığımız yatırımla.
Hı hı. Benim sorum yok. Erdemciğim, var mı senin?
Benim de yok.
Teşekkür ederiz geldiğin için ve konuştuğun için böyle güzel güzel.
Ben teşekkür ederim.
Dostlar, sizlere de teşekkür ederiz dinlediğiniz ve izlediğiniz için. Birkaç duyurumuz var tabii ki. Birincisi, mutlaka bizi Instagram'dan takip edin. Çünkü ana iletişim mecramız Instagram. İkincisi, eğer bizi bireysel olarak desteklemek isterseniz açıklama kısmında bir Patreon linkimiz var. 3 ayrı da paket var. Herkesin kesesine uygun olarak ayarladık. Bir göz atarsınız. Ve tekrardan çok teşekkürler deyip bir sonraki bölümde görüşürüz. Alternatif SuperApp'in sunduğu Swipeline Podcast'in böylelikle sonuna gelmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın.